Aradaki 11 farkı Sema yok edecek mi? Hep beraber izliyoruz. Melis'i çağırıyor.
Mango bajito. Y yo haciéndome loco. Se me pega despacito. Me despiertan poco a poco. Dice, ahí esto se prendió cuando dijo, vámonos. Estaba esperando esto más que la final de Game of Thrones. Con esa cara de Tokio.
Şimdi iki kişiye söz vereceğim. Sema sana vermeyeceğim. Nur söyle. İşlek Nur.
Teşekkürler hocam. Yani bizim takımımızdan elenmesi gereken kişi Nur'sa eğer, o takımdan da elenmesi gereken kişi, potada olması gereken kişi Melis diye düşünüyorum.
Neden?
Renk çok yakışmış ama kombinini beğenmedim. Ve genel bir baktığım zaman şöyle diğer yarışmacı arkadaşlara, bizdeki zayıf halka Nur'sa oradaki de Melis bence.
Nur.
Ya benim kendi fikrim.
Nur bir ayağa kalkar mısın?
Ben mi?
Evet.
Nur'la kıyaslamayın.
Ya.
Doğruyu söyledim. Nur'la kıyaslamayın dedim.
İki zayıf halka. Bu arada doğru söylüyor bence. O da çok zayıf halka. O takımda da en zayıf halka o.
Ama daha iyi.
Otur Nur, teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ederim.
Ne söyleyeceksin Funda? Bir şey söyleyeceksin Melis'le ilgili.
O genelde bana söylüyor hocam ya.
Ama olanı söylüyorum. Bak bedavadan tartışma çıkartmaya çalışma.
Ya sen benimle devamlı çıkartıyorsun.
Bak sen, ben mi devamlı çıkartıyorum?
Devamlı konuş. Evet, 7/24 beni.
Kusura bakma da burada benim kadar kimse senin arkanı kollamıyor, seni de savunmuyor.
Benim arkamı hiç kimse kollamasın.
Lütfen benimle değişik değişik konuşma.
Bana sataşmayın yeter.
Ne satışacağım ya? Hayır bizi getirdiğin durumu değdi mi diyorum.
7/24 sataşıyorsun.
Ya kusura bakmayın arkadaşlar sizin de hakkınıza girdim diyeceğim ama burada artist artist konuşuyorsun.
Ben hiçbir şeyi kasıtlı yapmıyorum.
Şu an benim muhatabım değilsin. Ben Melis'le konuşacağım. Lütfen oradan da girme.
Bana sataşma o zaman.
Ya ne satışacağım sana? Sen benim kalemim bile değilsin.
Bir dakika Funda. Sizin orayı düşüren sadece ve sadece Nur mu oluyor?
En çok etkileyen.
Diğer herkes dört dörtlük bir Nur mu oluyor? Onu bana anlat.
Şöyle söyleyeyim. Sisi de düşük not aldı. Ben de bir gün düşük not aldım. Nur da aldı ama genelde hep dip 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 giden her zaman Nur. Melis'e de gelince Melis ben saçların rengini çok beğeniyorum. Senin tonların ama mesela ben öyle bir tulum konuşamıyorum sinirden. Öyle bir tulumun içine buraya kadar çizme giymezdim.
Elimi tut aşkım.
Çünkü mesela o paçalardan gözükmesi güzel ama yürürken hep şuradan bir kalın bir kumaş olduğu için üstündeki hep buradan yürürken topluyor pantolonun gözüküyor yani çizmen. Onun içine böyle gene sivri burun şuradaki bir botu ben tercih ederdim. Renk senin rengin mi? Evet. Ama onu hani bir tane çanta yerine büyük bir kemerle patlatabilirdin. Zaten buran çok dolu. O saçınız böyle sıkı. Benim dün yaptığım gibi bir at kuyruğu yapabilirdin. Hani tarzın mı at kuyruğu bilmiyorum. Ama senin renklerin. Benim yorumum bu kadar. Renk çok yakışmış.
Bitti. O zaman sevgili Aslıhan diyor ki, bir gelsin karşıma da ben yorum yapayım kardeşim diyor. Gel bakalım.
Ben katılmıyorum yorumlara. Şöyle katılmıyorum. Bence saçın model olarak ben çok beğendim. Tam da bu tulumun olması gereken saç bana göre. Çünkü sen buna çok klas bir topuz yapamazsın. Çünkü üzerindeki şey klas bir şey değil. Ya da belki geçen gün yaptığın gibi böyle dağınık bir şey yapmıştın, o olabilirdi ama ben bu saçı çok beğendim. Makyajın da okey. Tulumun da bana göre güzel ve cuma şıklığına uygun bir tulum. Tulum. <laughs> Tulum.
Tulum.
Tulum. Beni tek rahatsız eden şey şu dizden aşağıki görüntü. Yani ayakkabıların ya da yırtmacın ikisinden biri olmaması gerekiyor. Yani ya o ayakkabı değil ne ayakkabı olur onu da inan ben de bilmiyorum. <laughs> Yani gerçekten.
Ben de çok arada kaldım o yüzden.
Ama dizin aşağısına yani o bölüme kadar hiçbir şeyin beni rahatsız etmiyor. Ve bence düne göre falan çok daha iyisin. Ben seni böyle overall'da yani baktığımda kötü görmüyorum.
Teşekkür ederim.
Benim yorumum bu kadar.
Hakan'ım.
Kötüsün biliyor musun? Ve olmayacak bence. O kadar doğru bir renk var ki üzerinde. Sana diyorum ya hep saçların çok... Bu saçla bu renk ve bunun alternatif renkler hep sana çok güçlü olacaktır. Neden olmuyor ama biliyor musun? Bu tulumu giydin diye gözüne mavi farı sürdün ya, olmuyor. Bu tulumu giydin hafif abiye, işte parlak diye eline o abiye çantayı aldın ya, o yüzden olmuyor. Bu tulumu ben senin yerinde olsam veya stil sahibi bir kadın bu tulumu aldığında giyecek olsa o önündeki anlamsız korkunç yırtmaçları kapattırır. Bir terzide 3 dakikalık bir iş o. Çünkü ayağındaki çizme kalem etekle giyebileceğin bir çizme. Ayağındaki çizme abiye ile olacak bir çizme değil. Buti giymelisin bunun altına. Yürürken dizinin altında biten çizme korkunç duruyor. Bir kadın onu göstererek şık olamaz. Bir kadın o hattı göstererek stil sahibi olamaz. Saç modelin çok iyi. Çok iyi bence. Ama o küpe olmaz. Olmuyor. Sen sadece güzelliğini görüyorsun giyinirken ve maalesef kendine hiç objektif değilsin. Maalesef kendini kandırıyorsun giyinirken. O yüzden sen stil sahibi bir kadın olamazsın.
Ben normalde bunun altına buti denedim bu arada ama geçen gün böyle bir pantolon giyen arkadaşa et görmek istemiyorum dediğiniz için ben bunu giymek zorunda kaldım.
Konuşmanın başında hatırlıyor musun? Yırtmacı kapattırır dedim. Yırtmacı kapattırırsan Butiği giydiğinde et görünmez. Bak sen sana söylenenin sadece %15'iyle ilgileniyorsun.
Yok hayır,
Bence aynaya baktığında da gördüğünün sadece %15'iyle ilgileniyor, bakıyorsun, görüyorsun.
o konuda da
O %15'te senin sadece uzun boylu ve güzel olman. Kusura bakma 3 sene sonra bu kadar güzel olmayacaksın. No aşkım, no.
tamam.
No, olma. Söylediklerimi
Anladım, gerçekten
Hayatım ama bu bir şey
anlatabildim mi?
anladım.
soracağım. Bunun olabilitesi var değil mi? Bu tulumun yani bir şekilde o butiler, yani o çizme ve o yırtmaç olmasa bu çok okey yani.
Var tabii ki. Tabii bak şimdi. Bu kadının günlerce giydiklerinden sonra bu tulumu giymiş olması bile bir efsane. Ama işte o küpe ve o çantayı aldıysan bak, bu tuluma o çantayı ve o küpeyi taktıysan neyi konuşuyoruz ya? Ay yok yeter.
Evet, Hakan'ın lafından şununla başlıyorum sözüme. Coco Chanel'in o kadar güzel bir lafı vardır ki, moda geçici, stil sahibi olmak kalıcıdır diyorum. O yırtmaç olsa bile muhteşem yakışmış tulum. Hadi olduğunu düşünelim. Siyah çizmeler gitmiş mi be kardeşim? O çanta olmuş mu be kardeşim?
Bir şey soracağım.
Konuşmayacağım fazla.
Siz Gabriel'le ortaokul arkadaşıydınız değil mi?
Çok beraber tabii.
Gabriel Coco Chanel.
Tabii tabii beraber ortaokulu okuduk. Je parle français petit peu ha.
Ya
Ya,
Hocam.
wunderbar.
oui, oui, oui yani. Parle français, mademoiselle.
<laughs>
Ah Gabriel ah.
Ben verdim notumu.
Efendim yaptık bile yüz tövbe tövbe.
Sana dün 2 vermişim ben değil mi? 2 vermişim.
3 verdiniz sanırım.
3 mü o Hakan'mış. Ben 2 vermişim hayatım.
Hı.
Sana.
Bugün ne verdin?
5 verdim.
Teşekkür ederim.
Öyle şimdi 5 verdin diye kızı bütün hafta gömdün gömdün durdun.
Okey ama 5 verdim. Bugün okey çünkü.
Teşekkür ederim.
Fazla bile.